Ahşap mobilyalarımızda bu şekilde su lekeleri oluşabilir. Özellikle sehpaların üzerinde bardak altlarının su lekeleri çok fazla kalır. Bunu nasıl temizleyebiliriz? Bunu temizlemek her zaman zordur. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey diş macunu. Diş macunumuzu alıyoruz ve nemli bezimizin üzerine bir parça bu şekilde damlatıyoruz. Ardından bu şekilde ovalıyoruz ve diş macununu beze yaydırıyoruz. Şimdi bu bezimizle sehpamızı bu şekilde siliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta yönüne göre silmemiz gerekiyor. Ardından da bir kağıt havluyla yine yön şekilde kuruluyoruz. Bu yöntem sayesinde siz de sehpalarınızın artık daha temiz ve lekelerden arınmış olduğunu göreceksiniz.